Efendim, Milli Eğitim Bakanlığı İletişim Merkezi Dünya Çağrı Merkezi tarafından en başarılı ikinci çağrı merkezi seçildi. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk İletişim Merkezi ekibiyle video konferans yoluyla bir araya geldi ve tüm çalışanlara teşekkür etti. MEBİM elliden fazla ülke ve bin beş yüz çağrı merkezi arasından en iyi iletişim merkezi kategorisinde dünya ikincisi oldu. Milli Eğitim Bakanı Ziya Selçuk bu sonucun tesadüf olmadığını söyledi. İşini insanlara yardım etme hassasiyetiyle yapan tüm arkadaşlarım büyük bir alkışı hak ediyor sözleriyle çağrı merkezi çalışanlarını kutladı. Dünya Çağrı Merkezi'nin gerçekleştirdiği yarışmalarda birincilik ve ikincilik elde eden projeler dünya finaline doğrudan katılma hakkı kazanıyor. dokuz on bir Şubat iki bin yirmi bir tarihinde online olarak gerçekleştirilecek dünya finallerinde MEBİM Türkiye'yi temsil edecek.